Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyorum. Adı Tell Me Why. Bu oyunu Instagram'da görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam ki şu anda videoyu çektiğim an itibariyle Instagram Türkiye'de kapalı. Oyun Game Pass'e geldi gibi bir haber görmüştüm. Hani nasıl bir oyun, oynanır mı gibi bir baktım. Böyle seçenekli oyunlar vardır ya hikayeli. O tarz bir oyun. Bakalım buyurun sizlerle beraber bir bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi Tell Me Why oyunu hikaye dayalı bir oyundur ve sizin kararlarınızla yönlendirir falan. Ben tam okumaya başlamadan bile hızlı geçti. Hani ana dili İngilizce olan insanlar bile okuyamadı mesela şu anda o yazıyı. Bilmem anlatabildim mi? Bu arada videoyu çektiğim an itibariyle 1000 aboneyi geçmiş olabiliriz, geçmemiş de olabiliriz. O yüzden geçmediysek siz abone olun. Geçelim arkadaşlar. Lütfen artık abone olun ya. Abone ol. Abone ol. Aha. Alaska. 1 Mart 2005. 2005. Ne alaka o kadar eskiye gittik ya. Ekranda hafif böyle bir oyundan dolayı muhtemelen. Bir böyle bir pötürcüklenme mi diyeyim ne diyeyim ona. Garip bir şey var böyle ekranda.
Hey, kiddo.
Hey çocuk.
I need to ask you a few questions, okay?
Sana birkaç soru sormam lazım, tamam mı?
Can you tell me what happened tonight?
Bana ne olduğunu söyler misin gece? Ben şova gitmiştim.
I went to show her my haircut.
Saçımla beraber bir şov.
She had a gun. She
Silahı vardı.
Take your time.
Zamanını kullan. Zaman senin.
She freaked out.
Bağırdı.
I
Çıldırdı.
No,
Tamam. Problem yok.
it's not okay.
Hayır, hayır.
My mom tried to kill me, so
Problem var. Annem beni öldürmeye çalıştı. Bu yüzden ben onu bıçakladım.
I stabbed her. I killed my mother.
Annemi öldürdüm. Tell me why. <laughs> Direkt değil mi? Chapter 1. Homecoming. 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 Homecoming neydi lan? Acaba bir kelime mi Homecoming yoksa bölümün ismi özel bir isim mi yapmaya çalışıyor Homecoming? Sanki ama böyle bir şey var ya, böyle bir Fireweed Residential Center 2 Kasım 2015. Oha, 10 yıl sonraya gittik bir anda. Burası gerçek mi peki? Demin Alaska diyordu bu arada. Gerçek muhtemelen, yani gerçek yerler geçiyor herhalde. Belki mekanlar uydurmadır, onun dışında şehirler falan gerçek. <clears throat> Bu biz miyiz? Bu arada bu oyun normalde kolla oynanıyor. Ben şu an klavyeyle oynayacağım. Umarım sıkıntı çıkmaz. Çıkarsa da videonun yarısında kolla geçmek zorunda kalacağım. Bu biz miyiz?
Güzel bir kız. Güzel bir kız. Acaba gençlik oyunu mu yoksa böyle daha macera falan, nasıl yani, o hangi kafalarda acaba? <laughs> Oğlum burası Türkiye değil lan. Kasma bu kadar. Şu anda bu oyuna başladığım için çok mutlu oldum bir anda ya. Çok çok aldı beni şu an, bir bilmiyorum. Yemin ediyorum demin bir tane daha video çektim arkadaşlar ve o videoda enerjim sıfıra indi. Uykum geldi. Şu an vallahi düzeldim ha. İlaç gibi geldi oyun, ilaç gibi. Bu arada kamerayı sağ üstte unuttum ha önceki videodan. Neyse. Orada kalsın. Zaten dur hadi alayım ben ya. Kamerayı buraya alayım da eğer yine sağ üstte almam gerekirse alırım. Yani sanki çocuk hiç buluşmaya da hazırlanmıyor yani. Türk erkeği diyeceğim, oyun Amerika'da geçiyor. Aha!
Okay, first find the keys to the old house.
Hadi. Çok güzel.
Then, drive to Fireweed, and I'm not going to freak out.
Böyle olması güzel oldu.
Everything's fine.
Tam o anda konuştum ya. Kaçırdım da anahtar bulmam gerekiyor dedi yanlış anlamadıysam.
I have got to make solid plans to see the Geminids. I wonder if Tyler'd want to go. Watching burning rocks fall through the sky?
Ne bu?
Yeah, I might need to work on my sales pitch. Oh, right. I stashed them down here.
Buldum lan. Vallahi ilk oraya bakmayacaktım da buldum vallahi.
<laughs> So that's where you've been hiding.
Ver abi anahtarı ver. Ne anahtarı ya bu? Araba anahtarı falan mı? Bir araba anahtarına benziyor biraz ama.
All right. I think I'm ready to go now.
Tamam şu an gitmeye hazırsın da ben hazır mıyım? Ya müzik çalmam başımıza ağrıtma şimdi. Şey yapmayalım.
I should probably get rid of this. I mean, I can stream it anytime I want.
Bu ne lan?
But it makes me happy just to look at the box.
Tövbe yandan Kur'an-ı Kerim'e benziyor. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum Kur'an-ı Kerim'e yandan benziyor. Bu ne? Uzay şeyi. Ya kızım sen çocuk musun ya diyeceğim de çocuksun harbiden de ya. Ben de çocuğum mesela şu an. Bu yaşlar çocukluk yaş yani.
Burada bir bizim babamız mı?
Michael and Tyler are so gonna hit it off.
Michael ve Tyler. Tyler değil, Taylor. Değil mi? Tyler mı dedi lan demin karakter ona?
It's gonna be so crazy to see him after all these years.
Birisi muhtemelen biz, birisi arkadaşımız falan. Bu ne abi? Her yolunu demin baktık zaten. Bu bizim ayı.
<sighs> Is he gonna like this? Or is it too much?
Aa, hediyemiz bizim. Hediyemiz bizim. Çok mu fazla mı? Siktir git. Niye fazla olsun oğlum ya? Oğlum bu mal mısınız siz? Ya bu kadar hani dur beni buradan bir ayırma. Buradan bir şey bakayım. House keys. Aldım onu. Demin aldım. O house keys miydi?
All right.
Yo.
I think I'm ready to go now.
Yo, gitmeye hazırım diyor, tamam.
I should probably check my email one more time before I go. No, I've already done that 3 times this morning.
Abicim bir bak, ben böyle oyunlarda mesela karakteri boş konuşturmaya karşıyım. Ben zaten gideceğimi anladım. Sus artık. Bir sus artık ya. Ben aynada bir bakarım. Son kez bir bakarım kendimize. Bu oğlan seni beğenmez. Beğenmez seni vallahi beğenmez. Saate bakayım. Oo, Roman rakamlı saat. Neden mesela?
One more season. What am I even gonna do with myself when it's over?
O ne? Abi bak.
Get invested in the lives of real people?
Orada primatları koymuşsunuz. Anladın mı? Evrim falan. Ben böyle şeylere <laughs> Ne yani şimdi insanlar maymunlar? Bu ne?
Probably not gonna see any stars at this time of day.
Bu da yıldızları inceliyorsun değil mi? Bu şeydi. Neydi bunun adı ya? Teleskop, teleskop da herhalde. Mars. Bu kız anladığım kadarıyla bak 1, 2, bir de şurada şey vardı uzay, bak orada roketi var. 3 tane uzayla alakalı cisim var. Bu net. Aa bak burada bir tane daha bulduk. 4. Net şey uzay meraklısı. Astronot falan mı olmak istiyor ne? O ne abi? Şey bizim ekipmanlar.
Haven't practiced since high school. I'm probably super rusty.
Liseden beri yapmamış. Şu an biz üniversitede miyiz? Neyiz şu anda? Şurası nereye çıkıyor ya? Tuvalet mi ne bura? Çok merak ettim orayı da. Neyse tamam, artık videonun arkadaşlar yaklaşık 9 dakikasını burada geçirmeyi başarmışım. O yüzden artık çıkalım. Artık çıkalım yeter. Bölümleri böyle 25-30 dakika arası yaparım. Yani iyidir. Hem siz sıkılmıyorsunuz hem ben sıkılmıyorum. Daha iyi.
Ellie, she's gonna be so awesome.
Hadi çok beğenirseniz daha bunu hadi haydi haydi derseniz ben yaparım yani, sıkıntı yok. Şimdi çocuğu mu oynayacağız? Bu arada Tyler.
Can't believe I'm about to leave this room for the last time. Okay, I'm pretty much done here. I just need to grab my goblin and I'm off.
Abi ben şimdi bu çocuğu da oynadım da ben burayı da incelemek istemiyorum artık ya. İncelesem mi? Lan şimdi incelemesem de yorumlarda şey olacak ya belki de. Dur bakalım ya. Şöyle bir ufak bakalım.
Tamam, bu şuralarda hiç önemli bir şey yok zaten. Şu bir not var. Bu ne? Bakalım hemen. Boş. Direkt anladım boş olduğunu. Şuralarda ne var? Vallahi önemli bir şey yok gibi ya. Çıkalım artık, yeter.
I just need to pack my goblin figurine. I wonder if Alyson still has hers.
He tamam. O nerede ama? Bu.
Hey, little guy. You're gonna be reunited with your sister soon.
Sen de bunu mu hediye olarak götürüyorsun? Sen de onu mu götürüyorsun? Senin götürdüğün hediye sokayım gerizekalı.
Cool. I guess I'm totally ready to go now.
Kızın getirdiği daha iyi ya. Mal ya. Mal ya. Please give me <laughs> şeye saksıya not yazmış amına koyayım. Su ver diye. Ona bakarak hatırlıyor mu amına? Nasıl bir şey? Gerçi mantıksız değil. Bakmaz ama. Bakmazsa mantıksız. Bu oyun kaç yılının oyunu ya? 2015 dediğini 2015'in oyunu mu? Lan! Niye öyle bir şey yaptı? Çocuğum sen niye öyle bir şey yaptın ya?
Hi, Tyler.
Merhaba Tyler.
Hi.
Hi, merhaba.
First time we see each other in 10 years, and it's hi, Tyler.
10 yıl sonra ilk defa görüşürüz ve sen sadece hi Tyler mı diyorsun?
Sorry.
It's fine, Allison.
Gerizekalı. Gerizekalı yok, onu ben ekledim.
Hi's a good place to start.
İyi bir yer başlamak için.
God, it's good to see you.
Aha.
Likewise.
Seni gördüğüme sevindim. Aynı şekilde.
You have anything else you need to get?
Nope, this is it. My last 10 years in a bag.
Then we should get going.
Bir şeye ihtiyacın var mı dedi.
I just have time to make the morning ferry.
Benim 10 yılım çantada dedi falan. Onu çevirirken o cümle kaçtı.
You look good in that.
Thanks. One of my mentees designed it.
Güzel gözüküyorsun, iyi gözüküyorsun.
It's really good.
Yeah, he's so incredibly talented.
Menteeslerinden birisi tasarım etmişti ya dizayn.
I got a couple of local coffee shops to hang his art.
Tyler Ronan, shaping the leaders of tomorrow.
Yep, we're screwed.
<laughs>
So, are you gonna miss anything about this place?
Bu mekanı özleyecek misin diyor. Yemeğini, insanları. Vallahi insanları özlemezsin, yemek diyeyim ben. Yemek daha böyle bir şey gibi.
The sweet taste of overcooked halibut. But seriously, yeah, it was home. For a while, you know?
Oh, yeah, that makes sense.
I'm also really happy to never eat that halibut again. We planning to drive to Delos Crossing or push?
Oha. Sevmiyormuş lan yemekleri.
You are welcome to walk.
Yanlış bir seçim yapmışız.
Nah, I'll take my chances.
Need one last look or anything?
Looked.
Son kez bakacak mısın diyor.
Let's go.
Baktım diyor. Hadi gidelim. <laughs> Arada bir çeviriyorum. Önemli yerleri çevirmeye karar verdim. Çünkü hepsini çevirmeye kalkışınca diğer cümlelere kaçıyor falan. Sıkıntı oluyor. Boş verin ona. Ona girmeyelim hiç. Evet. Acaba baştaki gördüğümüz şeyle nasıl bağlayacaklar hikayeyi? Onu çok merak ediyorum. Yani bu kız annesini öldürdü.
No, really. I am 100% not creative enough to make that stuff up.
Nasıl bir şekilde bağlanacak?
Oh, and just last week, they had to turn the ferry around because a bear was on board.
Ben yaratıcı değilim diyor.
No way.
Someone heard a commotion in the back of a delivery truck, so they opened it up. And there was the bear, fat and happy on a literal mountain of empty chip bags.
Ayı vardı diyor.
<laughs> You go where the food is.
Huh, I can relate to that.
Yemek neredeyse oraya gidiyorsun diyor.
So then what happened?
I'm not sure.
Sonra ne oldu?
I think they couldn't get him to leave, so they tranked him.
Oh, poor buddy. Shot in the ass just for getting the munchies.
Zavallı.
Yeah, well, you know what they say. Safety first in bear country.
Yeah, but prevention is best.
Birisi götünden vurulmuş.
Common sense goes a long way in keeping them from getting shot.
The bear is fine, Tyler.
Ha, ayı galiba götünden vurulan lan.
You hear they've been talking about loosening up regulations on trophy hunting again?
Ayıyı niye götünden vurdunuz lan? Terbiyesizler. Ya ayı da vurulmayacak gibi bir canlı değil lan. Biz gemide miydik?
Higher bag limits, inhumane ground traps, even bringing back hibernation hunting. What kind of asshole gets off on killing a sleeping animal?
Uyuyan hayvanı niye öldürdünüz diyor.
I'm not against hunting, but predators play a vital role in the health of our natural parks.
Ben avcılığa karşıyım.
What? Why are you smiling? I'm being serious.
Oh, I can tell, Ranger Tyler.
Not yet.
<laughs> Yani
But at least I got the school part out of the way.
şu anda işte insan hayvanların öldürülmesinden falan konuşuyorlar.
Can't believe you've got a bachelor's already. While I boast a half-completed certificate in accounting from an online college that may have stolen my credit card number.
You'll figure out what you want. You have time.
Tipe bak ya.
How are you feeling?
Like I'm about to drive straight into a whiteout and my fog lights are dead.
Bu çocuk kim, nasıl yani, bak şu an hikaye kopuk ilerliyor, beni biraz şey yaptı. İlla ki bağlayacaktır ama. Ha, şu an bende mi? Yani, ha aynen.
What about you?
Ya sen dedi.
Allison?
Allison.
Whoa. Zoned out there for a second. Sorry.
What's up?
Daldım dedi.
I'm sorry, I'm just trying to wrap my head around the fact that you're right here, standing beside me, on our way to Delos.
Ne gördün lan?
You don't have to apologize. It's a lot.
Özlemek zorunda değilsin.
Why did we take the ferry instead of the coast road?
Ha, buraya baktım. Ben de bilmiyorum.
'Cause I didn't want to be stuck in the car with you for an extra 2 hours.
Aa.
<laughs> We have to take the ferry.
Oğlum bizi
It's the only way to reach Delos from Fireweed.
I see.
Aa.
Well, good. I don't think my stomach could have taken 2 more hours of how you handle curves.
I'm sorry. Do you want to take over driving when we dock?
No.
You're gonna have to get back behind that wheel at some point, you know.
Look, I put a fireweed van nose first in a ditch.
Hey, at least you missed the porcupine.
Yani bizim kız böyle triplerde.
I'm guessing things haven't changed much.
You mean in Delos?
Triplerde.
Still the capital of East Jesus Nowhere. Can't wait to get there.
Ağırdan satıyor kendini, ağırdan. Tamam. Küçük kasaba hayatı kötü müydü? Küçük kasaba hayatı diyelim.
Guess that normal life you wanted didn't live up to your expectations, huh?
I mean, having cable and full-time electricity was definitely a plus, but no one ever forgets anything in a small town. You get marked a weirdo and that's it.
Evet.
That's your life.
At least you had Michael.
Yeah, I don't think I'd have survived high school without him.
Bet you're gonna miss him when you move to Juneau.
Michael.
How's he doing?
Good. Good, good. But I haven't seen him much outside of work lately. He's been busy with his dance and helping his clan organize a potlatch. Is that smoke coming out of Stonehouse?
Evet. Taş evinden diyor duman mı geliyor diyor.
That one over there?
Baktık. Evet.
No, the one just beyond it. You know, the one the elders say is haunted to spook little kids.
Oh, right.
Oh, a whole group of us were drinking at a bonfire down at the point and got dared to go inside. We didn't make it past the garden.
Biz ormancı mıyız? Galiba. Galiba ormancıyız.
Sounds fun.
It was.
Ha galiba bir şey yapmıyor muyuz?
So, we're really going back there, huh?
To Stonehouse?
I meant we're going home.
Yeah. Yeah, we are.
Ya bu kim ya?
Think the house will sell?
No interested buyers yet. Turns out people don't line up to buy murder houses with no electricity.
At least it's got one hell of a view, unlike Juneau.
Hey, Juneau has mountain views aplenty. It just also has people and fun. You still thinking you might be my roomie?
I'm thinking about it.
O da arkadaşım bu.
Hey, can I ask you a question?
Tabii. Soralım hemen. Ha, diğer tarafa.
Shoot.
I was told, I mean, after you, well, graduated, I guess, and became a mentor 3 years ago, you still basically spent all your time at Fireweed, right?
İkisini de yönlendirmem çok kötü ya.
Pretty much. There were a few times I tried to go to these meetups for trans people in Juneau, but something always came up. I probably should have put myself out there more, but it was better to be around in case the residents needed me.
So you were free to come and go as you pleased.
Yeah. Why do you ask?
Oh, nothing. Just being an overly invested sister. Curious how you spent your time.
Yani genel bir muhabbet ettiler arkadaşlar. Özetleyecek olursam sohbeti. İşte bunlar muhtemelen o da arkadaşımız zaten söyledi de. Yani arkadaşlar uzun yıl 10 yıldır görüşmüyorlar. Sen ne yapıyorsun
Allison,
Yeah?
görüşmeyeli? Sen ne yapıyorsun falan muhabbetleri döndü.
spit it out.
Okay, you need to promise not to freak out.
Bu yani.
What is it?
Ona bir şey veriyor ve çıldırma dedi.
It's a gift.
Hediye.
From Eddie.
Yüzük. Eddie'den. Eddie kim?
I know he's not your favorite person, but
I'm sorry, when you said Eddie, I thought you meant Chief Brown, as in the police officer who arrested me.
come on, Ty, don't.
And your adopted father, the man who didn't let you visit me for 7 years.
The Fireweed administration backed him up, Tyler. They thought it was best for both of us.
Yeah, well, it wasn't.
It's a peace offering.
Oğlum bunlar ekip mi amına ne bu?
And you're the two most important people in my life.
Vay, önemli bir söz baba.
Please. For me.
Önemli bir söz.
He can't buy my forgiveness with some cheap-ass trinket.
It's a gift, Tyler. You know what gift-giving means in Tlingit culture, and what it means to refuse one.
Abicim Tlingit culture falan. Şimdi kabul et, kabul et, kabul et oğlum, kabul et. Kabul et. Manyak mısın ya?
Fine. I'll take it, but I'm not going to wear it.
Hayatta en düşmanınızı bile affedici olun arkadaşlar.
Really?
Really. Just so we're clear, this was for you, not Chief Brown.
You know, you could call him Eddie, or even Uncle.
<laughs> Hard pass.
Aa, onun amcası mı? Amcası veya dayısı galiba. O kişi. Yani evet, sıkıntılı olaylar yaşanmış belli. Bir ses var.
Did you hear that?
Ben duydum. Ben duydum ben. Yok, ben duydum. Ben duydum ya. Ben bu mevzuyu biliyorum bak. Ben daha önce yaşadım bunları.
Whoa!
Ha tamam lan. Tamam oğlum ya.
Yeah.
Oh, korku ayı var sandım ya.
Would it ruin the moment if I said I needed to call home?
Yes. Completely.
Sorry.
Go ahead and stop apologizing all the time.
Evet ya, harbiden ya.
Okay, sorry.
Biz niye her zaman şey... Aha telefon. Aha.
Konuşmuyorsun.
Hey, it's me. Yep, we did not
Harbi konuştu.
It's so weird
crash.
Vallahi.
being back on this boat.
Oğlum biz daha ne kadar gideceğiz ya? Burada biri daha var derken aha.
Morning.
Hello.
Money.
Enjoying the ride?
Yani. Evet.
I don't think I could ever get tired of this.
Agreed. Where you headed?
Delos Crossing?
Same here. You from around here?
Ben bu adama güvenmiyorum ya. Bunu diyeceğim.
Just in town for a few days.
Bu adama niyeyse bir güvenmedim.
See. Any relatives in the area?
Oğlum susana.
Like I said, just passing through.
Ne her şeyi söylüyorsun lan?
Well, however short it may be, sure you'll appreciate your time. It's a beautiful place.
Oğlum sen ne kadar korkunç birisin lan. Ben bunu sorayım bakayım bir.
Do you have people in Delos?
My folks, a younger brother, and a lot of friends. Most people I know never moved on. I'm Alex, by the way. Alex Gershwin. No relation.
Huh?
To George Gershwin? Gershwin, the pianist. Folks are always asking if we're related, so I try to head it off at the pass.
Oh.
What'd you say your name was?
Abi neyse söyleyeyim isimden bir şey söylesene onu.
Just call me Tyler.
All right. Good to meet you, Tyler.
Likewise, sir.
Abi ben sana güvenmiyorum. Niyeyse güvenemedim. Bu ne?
<laughs> Charming.
Her şey sıkıntı olduğunda, sıkıntıya düştüğünde kaptan ne diyorsa onu dinle. Ne öneriyorsa. Tamam, çek buradan. Evet. Aynı şekilde burada bir yazı var da gerek yok bakmaya. Burada bir şey var. Bunlar bizim değil, bu adamın değil mi? Bizi sikmesin. Bakıyoruz eşyasına adamın. Siyah var lan.
Look at that antique.
You're not one of those odd sixes old and boring folks, are you?
Wonder if there'll be time to hit the buzzard hole while I'm here. Isn't hunting season almost over?
Almost. Want to draw for one of the last hunts of the season.
Avcı mı? Senin ecdadını sikerim bak ha. Bak şüphelerim gittikçe artıyor. Bu adam bizi sikmesin. Bu adam bizi sikmesin. 25 dakika olmuş bu arada. Vallahi zaman nasıl geçti hiç anlamadım. Neyse şey yapalım o zaman. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde devam edelim. Ben hemen zaten buradan devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.